Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Plants vs Zombies yani yeni seri beraber karşınızdayım. Arkadaşlar söylemiştim ben attığım videoda akşam gelecek diye. O video geç düştü arkadaşlar. Bu yüzden böyle akşam geldi. Bu benim kendi hesabım. Buradan yeni hesap açıyoruz. Burada YouTube yazacağız. YouTube. YouTube yazsın yazdık ve yine bakalım benim profilim burada mı? Aynen benim profilim burada. Haydi o zaman başlayalım. Biliyorsunuz yani normal Plants vs Zombies'i bilmeyenler yoktu ya. Çoğu kişinin çocukluk oyunu. Böyle bir ekran karıştırıyor bizi. Müzik neden yok bu arada? Ben bakacağım şimdi ona. Şu menüye gelelim. Ha, müziği ben kapatmışım. Böyle kalsın. Oyun sesini çok fazla. Telefonun sesi çok fazlamış pardon. Böyle kalsın. Böyle kalsın. Bu arada bunu maksimum yapalım. Oyunda sesi böyle kalsın. Artık zombi gelecek. Bu arada arkadaşlar Truck Roger videosunda 1 milyon, 1,5 milyon para harcadım ve 6 tane araba aldık. İzlemediyseniz geçip kanaldan izleyebilirsiniz. Sana söylemiştim ama şimdi yapmak için yeniden özet geçiyorum. Bunun arkadaşlar ikincisi de gelecek. O seride başlayacağız ama daha ben ne konuşuyorum ki oğlum? Yeni başladık. Söylemiştim arkadaşlar, kanalda çeşitli mobil, PC oyunları olacak söylemiştim. Evet. Gül bitkisini aldık. Level 3'e geçelim. Burada bize vişne verecek bu oyunu kazandığımızda. Tamamdır arkadaşlar. Gülde daha hızlı güneş kasabileceğiz. Zombi göndersene oğlum ya.
Hala zombi göndermiyor. Aa, bu ilk olduğu için bu şimdi 100 güneş olmadan göndermedi. Evet. Konuşacak bir şey yok arkadaşlar, bu yüzden böyle sessiz oynuyorum. Artık kanalımda çok fazla seri var. Şu Age of War serisi bitmek üzere. Age of War serisi bittiğinde PvZ 2'ye de başlarım. Yarın Today 1'de zaten çok kolay bitecek. O da bitince Yarın Today 2'ye zaten yakınlarda başlayacağım. Benim yolum var, onu bitirmem gerekiyor artık. Siyah minibüse geçtim. Büyük jipteydim en son. O da bittiği gibi arkadaşlar, ben kendim oynuyorum. O da bittiği gibi gelecek, onunla ilgili var. Daha Iron Today 2'nin 3. bölümü geldi daha. Değil mi? Bu arada arkadaşlar yarın sabah Age of Wars serisinin bir de akşam da şey serisini atmayı düşünüyorum. Slam Attack bayağı para geçtim. Bu arada arkadaşlar ben video dışındayken Molotov'u yükselttim orada. Çünkü hızlı görevde zombilere Molotov geliyordu ve zombiler atınca çok da hasar vermiyordu. Zombi neydi ya? Bataklık canavarlarına. Kusura bakmayın, şimdi burada Plants vs Zombies oynuyorum ya. Kafam ona gitti benim. Kasılmaya devam ediyorum. Her videoda söylüyorum arkadaşlar. Bu videoda da söylüyorum. Like atmayı unutmayın. Lütfen bir destek çıkın yani. Geldi zombi. Hadi bir tane daha at. Güzel. Yarın Today oyunlarında bilmiyorum üçüncüsünde var ama bir iki tane hesap falan kullanamıyorsunuz. Bu yüzden, yoksa çoktan gelmişti onun serisi.
Age of War serisi gidince yerine Plants vs Zombies 2 geçeceğiz. Aaron to Die serisi yok. Aslında Aaron to Die serisi bitmeden de gelebilir yani. 3. Şimdi 2'ye başlayalım. 2 oynamaya. 2'yi oynayalım bir. Ondan sonra. Kanalda bayağı fazla seri oldu. Ben de aktif oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günde 2 tane video atmaya başladım artık. Lütfen ya destek çıkın. Gerçekten yani çok hayal kırıklığına uğruyorum. Ha, şapkalı zombi geldi. Şapka değil lan o. Yolun kenarına koyuyorlar böyle kaza olduğunda falan böyle. Yol şey olduğunda, bir tarafı böyle dağınık olduğunda. Evet, şapkalı zombi geldi. Burada bir tane koyuyorum desteklesin diye. Ondan sonra bir tur daha zombi gelecek. Ondan sonra da bayraklı zombi gelecek. Video neydi lan? Bölüm bitecek. Videonun daha bitmesine var. Yeni başladık. Ama çok hızlı şey oluyor. Zaman çok hızlı geçiyor. 8 dakika oldu bile. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmının açıklama neydi lan? Short videolarında bir tane kanal koydum arkadaşlar. Gidin o kanala abone olun, destekleyin. O da benim gibi Azerbaycan'da böyle oyun böyle şey gibi oyun ve bilgilendirici komik videolar falan paylaşıyor. Gidin onu da destek çıkın arkadaşlar. Bulamayan. Bu arada ben orada link paylaştım. O şey linki algılamamış bu YouTube. Şimdi şeyimi paylaşacağım. Bir tane videosun. Oradan gidip abone olabilirsiniz. Destek çıkın. Hatta benim o gidip şeye koyarım ya, abone işler kısmına. Oradan rahat girersiniz. Girersiniz derken yani kanala ulaşırsınız.
Lan be. Ama biliyorum mesela bıkmış olabilirsiniz siz de ama Shadow Fight serisini çok özledim lan. Sırf şu telefonum güçsüz diye çekemiyorum ama yakın zamana gelecek arkadaşlar. Telefonum olacak Azerbaycan'a döndüğümde. Her videoda söylüyorum ya. Çünkü efsane bir seri o. Sonra nereye gelirse oraya koyayım. Rastgele koymayayım. Buraya geldi. Bu arada arkadaşlar hala söylüyorum. Kanalda Türkiye'de Türkçe hiç olmayan bir tane video var. Gelip arkadaşlar o kanal yabancılar çekiyor, benim çektiğim var. Oscar of Secret of Karalı Prizak oyunu var. House of Thousand Doors Family Secrets oyunu var. Onlar gelip arkadaşlar oradan izleyebilirsiniz. Orada Türkçe konuşalım. Yabancılarda bulabilirsiniz arkadaşlar ama Türkçe o videodan hiç çekilmedi. Yani ben aradım arkadaşlar, o videoyu bulamadım. Zaten yazdığımda çıkardı Türkçesi ama Türkçe yok arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar size destek verin. Görüyorsunuz. Türkiye'de bir ilk olan bir şey yapıyorum. Hiç yok arkadaşlar. Hem de çok güzel oyun. 3D boyutunda bu arada. Gizli şey falan arıyorsunuz böyle. Şey bilmiyorum. Galiba Türkçesini biliyorum arkadaşlar. Gizli eşya, Hidden Object oyunu yani. Öyle bir oyun. Oyunu mantığı. Bu arada arkadaşlar Oscar Secret Karalı Prizak oyununun tercümesi Oscar Secret arkadaşlar. Sırlar Adası demek. Karalı da Prizak da Hayaletlerin Gemisi demek. House of Thousand Doors Bin Kapılı Ev demek. Family Secrets de aile sırları demek. Bu arada arkadaşlar onların ismi de bu arada ismi oyunun şeyine hikayesi de uyuşuyor. Mesela orada diyor ya Sırlar Adası Hayatlerin Gemisi. Böyle oyunun içinde böyle Sırlar Adası var, böyle hayallerin gemisi de var. Hatta o gemiyi biz de üstümüze taşıyoruz. Ben çok özledim gerçekten, çekmek istiyorum.
Ama arkadaşlar Azerbaycan'a geri döndüğümde efsane bir sürpriz video gelecek. Lan. Ne söyleme arkadaşlar. Şimdi söylesem sürpriz olmaz. Bakın gelmiş, hatta enerji doldu. Patakla geri dön. Ve videodan sonra bir de bir oynayıp kasacağım. Bu arada şeyde çoklu oyunculuğu da orada. Neydi onun ismi ya? 530 puan oldum. Oyunun bayağı bir oynuyorum. Orada yani sınırsız oynayıp sınırsız para kasabilirsiniz. Hatta o açıdan bakacak olursak hızlı görevden daha fazla para veriyor. Bazen hızlı görevde eşit para veriyor, bazen fazla veriyor. Ya da orada öldürdüğünüz rakibin gönderdiği canavarların sayısına bağlı. Öldürdüğünüz canavarların. Karışık konuşuyorum ya. Video çok uzatmak istemiyorum çünkü çok geç yüklenecek. Böyle şey yaparsam geceye falan anca yüklenir bu video. Bu yüzden de bir iki oyun daha oynayıp keseriz. Zaten bölümler var, part var. Bu arada Slam Attack videosunu seçmeye çok hevesliyim. Yarın gece zaten çok az sabretmek gerek. Lan ne dokunamıyorum lan buna. Şuradan tutulan parmağım mı değiyor diye acaba? Olabilir. Güzel güzel, bir taşta üç kuş. Hop, güzelsin. Bak ya. Fena değilsin. Birinci gönderiyorum. Aha yine geldiler. Tamamdır aga, birini de böyle gönderirim. O da öldü ve 4 tane zombi öldürdü. Kârdayız, fena değil. Böyle gönderiyorum ve üstte miydi ya? Aslansın. Bunu buraya çekelim. Burada kalsın böyle. Böyle çok rahatsız oldu. Ya neyse oğlum. Zombileri kafasını göremiyorum. Ben de zaten çok garipim ya. Zombinin kafasını göremiyorum da o yerini değiştiriyorum. Ama zombinin kafası mı lazım sana? Zaten ayağını, vücudun falan görüyorsan geldiğini biliyorsun. Bırakın, burada daha fazla zombi var. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 6, 5 tane zombi öldürdüm. Buradan gönderelim. Çünkü buradan vurunca 2 tane ölüyor. Evet. Patates geldi. En önemlisi, en önemlisi değil ama en önemlilerinden bir tanesi. Bu arada arkadaşlar Plants vs Zombies'te bildiğiniz gibi bilenler bilir.
Mısır şeyinde iç dünyada bir süre oynadıktan sonra size orada anahtarları verdi. O anahtarları tüm kapıları, tüm dünyalarını açabiliyordunuz ve gidip orada istediğiniz gibi oynayabiliyordunuz. Ama artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Sırayla geçip bir şey yapmanız gerekiyor. O galiba o zamanlar şeydi ya. Azerbaycan yazısını biliyorum da Türkçesini bilmiyorum. Fırsat gibi bir şeydi galiba. Ne oluyor oğlum? Koyulmuyor bu. Yani muhtemelen şimdi yok öyle bir şey. Ne güzel bir bölümü getirmediğimde arkadaşlar ben çocukça gidip bir yerden gidip oynuyordum. Oradan alıyordum. Ve gelip rahat rahat bir şekilde o zorlu bölümü geçebiliyordum ama artık öyle bir şey yok. Ama aslında da böyle sırayla oynayıp geçmek de yani çok kolay. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Disco'yla dinozor çağı çok zor. Ben dinozor çağında bir tane bölüm vardı. Bilmiyorum şimdi ben mi taktikim bilmiyorum. YouTube'dan bakabilirim aslında ama geçene kadar 6000 şey harcadım ya. Altın. Paranın anasını attım resmen. Çok zor böyle. Diyordu ki orada. Mesela arkadaşlar ben şimdi bunu koyacağım buraya. Bu burada patlayacak, yok olacak, gidecek yani. Yani bu şeyler gibi mesela benzeri atanlar var ya, onlar gibi böyle kalmayacak böyle. Diyordu ki orada 5 tane yok olan bitki, 5 tane bitki yok olursa kaybedersin. 5 tanesi de oluyordu arkadaşlar. Artık 5 taneden sonra da 5 taneden sonra bir tane bitki yok olan bitki kullanırsanız veya bitkiniz yok olursa ölüyorsunuz. Ölüyorsunuz derken yani kaybediyorsunuz. Orada da şu benim başıma geldi. Şu büyük zombi var. Gargantuar galiba ismi. O geldi. Bir tane bana de yani tüm hakkımı kullanmıştım orada. Sırf o bitki orada yok olmasın, bölümü kaybetmesin diye zaten bölümün sonuydu. Ben kaç kere o bitki orada yaprak verdim, ulti bastım. Bu yüzden de 6000 gitti. Şimdi sizlere serisini yaptığımda böyle öyle yapmayacağım tabii ki de. İşte YouTube'dan bakıp öğrenip böyle yapacağım. Discord'da zaten bir tane bölüm vardı. Oraya geçemiyordum. Gittim YouTube'dan baktım, geçtim. Bundan sonra bir tane de bölüm oynayıp bitiriyoruz. Çok uzun oldu yine video. Geç şuraya inecek.
Ama gerçekten güçlü oluyor sanki. Bilmiyorum. Belki de hızlı güçlenir. Geç saga. Şimdi saat 22.40'da falan bitiririz video. Geç yüklenecekse 22.40'da bitireceğiz ya. 22.40'da gideceğim ben yüklenmeye koyacağım. Şimdi saat 11'e 36 geçiyor. 11'e 40 geçiyor koyacağım. 22.40'da 24.00'a 00'a anca şey olacak bu. Yüklenecek. Bu yüzden de ne diyorum oğlum ben ya? Ben hoş kendim diyorum. Eğer hızlı şey olursa 22 yok. 23.30'da tamamlanmış olacak video. Neyse ya, çok konuştum. Buzlu şey geldi. Bitki. Bu bizim bayağı işimizi görecek. Ey. Trafik arkadaşlar, bu arada yeni kasılmaya başladım. Bir sonraki bölümde de söylediğim gibi Ferrari'yi alacağız artık. Para kayıp. Bu arada arkadaşlar mikrofonlu kulaklık almayı düşünüyorum Azerbaycan'a gittiğimde. Mikrofonlu alacak olursam artık mikrofonla güzel bir şekilde şey yapabileceğiz. Şimdi bilmiyorum ama oyunun sesi gelecek mi gelmeyecek mi? Muhtemelen gelir. Mikrofonlu Bluetooth'lu bir tane şey almayı düşünüyorum. Kulaklık. AirPods değil. Böyle büyükler oluyor ya. İki bayrak var daha ya. Çok zor bitecek bu bölüm. Çok zor bitecek derken yani video yine uzun olacak. Trafik Racer'daki gibi.
Okey. Hoş geldin, sefa getirdin. Sana da şimdi şey koyacağım. Patates. Sen gidip oraya yetişene kadar zaten o buzluğu açacak. Gerisini orada şey patates şey olsun, ondan sonra koyacağım. Hadi bir tane bundan koyalım, desteklesin onu. Telefon bak, bu telefon neydi ya? Bak burada kalsın bu. Burası bence daha iyi. 22 55. Bu video çok kötü bir şey ya. Bayağı uzun oldu birinci bölüm. Ben diyordum şey her bölümde bir tane şey bitiririz ama anlaşılan öyle olmayacak. 10-15, bir 16, 17 bölümden ibaret olur diye düşünüyorum. Plants vs Zombies bu kadar burada uzun sürüyorsa Plants vs Zombies düşünmüyorum bile. O Plants vs sevdiğim bir tane özellik var arkadaşlar. Orada oyunu hızlandırabiliyorsunuz. Bak o çok süper bir özellik. Zaten o özelliği düşünenin ellerine sağlık yani ekleyenin. Zaten biz burada Doktor Zombos'a kadar gideceğiz. Survival bölümünü seçmeyeceğim arkadaşlar. Survival bölümünü zaten ben bilgisayara seçeceğim. Ama burada hilesiz olacak. Seçmem onu ya zaten. Bak biz Zombies'e gelip şey oynamayacağız ki, o şey kırıyor ya. Onlardan oynamayacağız ki. Doktor Zombies'leri öldürelim. Ondan sonra da final olsun gitsin aga. Daha da uzatmaya gerek yok bu serinin. Video hiç kesmiyorum fark etsiniz. Yani kesecek hiçbir şey yok burada. Bu arada bunların sesini biraz daha arttıracağım çünkü hızlı olsun aga ya, çok hızlı. Çok geç bitecek yani video, çok uzun olacak.
Bu arada şey vardı ya. Bu Plants vs Zombies tek parça. Ondan da galiba Türklerde yoktu. Onu tam olarak bilmiyorum ama bence sayılı kişilerde var. Ya oyunu tek parça şekildeydi yani. 1 saat 36 dakika olmuştu. PC bu arada PC yapmıştım ama teessüf şeyim yok idi onda, mikrofonum. Siz isterseniz bir kere daha seçebilirim ya. Güzel böyle mikrofonlu. Mikrofonum var, almıştım zaten evde. Zaten mikrofon olsa ben o şeyi nasıl seçecektim? Şu Oscar Secret'ın final bölümü. Onu bu arada tek parça halinde seçmeyi düşünüyorum ama ne zaman bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Yeni serinin devamı için de like atın. Kanala abone olun, bana destek çıkın. Görüşürüz.